Arkadaşlar, buradaki iki güzel kardeşimiz sizler için güzel bir program hazırladılar. Çok kısa bir program. Dikkatlice dinliyoruz, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Hasan
Yanımdaki Hasan Talha kankam sizler için bir şey söyleyecekmiş. Şimdi hep birlikte onu dinliyoruz.
Bundan yıllar önceydi. İnsanlar hep cahildi. En iyi baba bile kızını diri diri gömerdi. Hayat zehir gibiydi. İnsanlar da sefildi. Yetişse o peygamber, bitse şu rezillikler. Güzel mekan Mekke'de, Arabistan şehrinde. 571 yılı Rebiülevvel ayı 12. gecesi pazartesi günüydü. İşte o Resul doğdu. İnsanlar huzur buldu. Kureyş kabilesinden, Haşim ailesinden Abdullah'ın oğluydu. Dedesi Abdülmuttalip onu sevip öpmüştü. Çünkü babası Abdullah o doğmadan ölmüştü. Dedesi Muhammed, annesi Ahmet dedi. Muhammed yergekimlinin öldüğü demekti. Ahmet Allah'ı çok hamd eden demekti. Mekke çok sıcaktı. Çocuklar dayanamazdı. Süt babasıyla Haris'le Halime ona bakmıştı. 4 yıl baktılar. Sonra bu güzel çocuğu anneye bıraktılar. Anneyle hayat sürmek ne kadar da güzeldi. Annesi bu yavruyu canından çok severdi. 2 yıl baktıktan sonra anneyle vefat etmişti. Dedesi Abdülmuttalip ona kol kanat gelmişti. 8 yaşındayken dedesinden ayrıldı. Şimdi bu garip yavru amcasına sığındı. Ebu Talip onu canı gibi severdi. Yeğenini almadan hiçbir yere gitmezdi. Geçti aylar, seneler. Onur çocuk büyüdü. Annesiyle ve amcasıyla beraber seferlere yürüdüler. 25 yaşındayken ticarete atıldı. Ahlak ve adaleti tüm Kureyş'e yayıldı.
Arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyoruz. Gerçekten de bütün Peygamber Efendimizin hayatını baştan aşağıya özetleyen bir şiir olmuş diyelim.